Mission is to destroy the enemy's ground equipment and bases.
Evet, bir eventte daha beraberiz. Saipan eventi iki adadan oluşuyor. Soldaki ada A, sağdaki ada B adası. Buradaki amaç e, bizim bulunduğumuz taraf için soldaki adayı e, pillbox'ları temizleyip e, oradaki havaalanını ele geçirmek. Karşı taraf Japonlar da buna engel olmaya çalışıyorlar. Bizim stratejimizde e, ilk olarak o adayı e, ele geçirilmesini sağlayıp e, bunun için de tabii ben bomber olarak pillbox'ları temizliğiyle uğraşacağım görev olarak. Adayı ele geçirdikten sonra e, ikmal yapıp diğer adayı, büyük adaya saldırıya geçeceğiz. Evet, bizim takımda bomberlar var ve güzel olan şey e, benden başka o, evet, bir saniye biraz fazla hızlanmışız, ona müdahale etmem lazım. Evet. Evet, bizim takımda benden başka iki tane daha B yirmi dört var ki bu gerçekten iyi. Yani takım için ümit verici bir durum. Ee, hiç onlar benden bayağı birisi uzakta, diğeri de eşli uzaklıkta ama demin ben tabii daldığımda biraz arayı açmış olabilirim. Ee, burada ki pillbox'lar light pillbox. Ee, elimizde sekiz tane beş yüz librelik bomba var. Ee, uçağın B yirmi dört e, Amerikan ağacındaki en üst sınıf bomber. dört motorlu şahane bir uçak. E, sekiz tane tarete sahip. Bu taretlerde uçağın açıkçası <clears throat> görmediği yer yok. Evet. Pillbox'ımıza hoş geldik. Bakalım hızımızı da ayarlayarak. Evet. Başaramadık. <laughs> Direct hit diye utamadın ama vuramadık. Çünkü ben içeriden attığım için e, güzel bir kesinlikle attığımı biliyorum ama ne olur ne olmaz e, gibisinden biraz öne atayım dedim. Bir yanlış yaptım. Evet.
Sırf o pillbox'ı da kaçırdık. Buradaki A A'lara hedef olmadan hemen dönmemiz lazım. Evet. Bu B yirmi dördü joystick'le oynuyorum. O yüzden normalde klavye ve mouse ikilisiyle yapam-, yapamayacağınız kıvraklıkta manevralar yapabileceğimi şimdiden söyleyeyim. Ee, ama ve lakin evet, bunu sağlayan şey rudder kullanımı. Rudder sayesinde çok keskin dönüşler yapabiliyorum. Yoksa normalde uçağı böyle kontrol edemezsiniz. Orada bir pillbox sizi bekliyor. Evet, sanırım onu işini hallettik. Tam isabet, evet. Evet. ikide bir. birde bir olamasa da. Bu arada bizim takım da hala on kilometre uzaklıkta benden. Öteki T B F'lerde geleceğiz diye uğraşıyorlar. Bu arada bu uçağın, eee, çok büyük dezavantajından bahsetmeden evvel hemen kendi, e, elimdeki B elli iki ile ilgili ufak bir bilgi vereyim. Bendeki B elli iki, e, şu anda hiç gelişmeye, hiçbir tarafı gelişmemiş B elli iki. Yani alındı, galeriden çıktığı haliyle kullanıyorum. Ah, olamaz. Arkadaş kendini patlattı. İşte görüyorsunuz. Joystick kullanmanın avantajları diyebiliriz. Burayı sevmiyorum çünkü burada çok fazla A A var. Benim free repair'lerimin de canını okuyorlar bu yüzden. Evet. Onun da tam isabet olacağını umuyor, ümit ediyor idim ama ve lakin bunu da kaçırdık. Deminkini de B yirmi dört benim elimden alacağım diye hem kendini patlattı. Hem de benim bombamın boşa gitmesine neden oldu. Evet. Bu arada tepemizde bir adet fighter var. E kırk dokuzmuş. E gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. Buradaki pillbox'lar kaldıysa şayet onlara müdahale etmeye çalışalım. Of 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 of. Maalesef.
Ben dönesi o çok güzel. Çok umudum yoktu ama patlattık. Evet, bu uçağın kötü bir özelliği var demiştim. O da feci ısınan motorları ve yağ durumu. Eğer bu uçak bir kere ısınırsa onu açıkçası <laughs> yüzde elli dokuz güce getirmeme rağmen soğutamadığımdan öldüğünüz gibi bir durum çıkıyor ortaya. Evet, bunu da ıskaldık. İşte beş yüz librelik bombaların şeysi bu. Ha, hayret. Hayret edilecek bir şekilde vurduk. İşte ben bunu anlamıyorum. Bazen tepesine atıyorsun patlamıyor. Bazen bayağı uzağına atıyorsun patlıyor. İlginç bir durum yani. Bunun tam tepesine gitmiş olması lazım. Bakalım öyle mi olacak? Evet, içeriden görüntüden vurduğunuzda bomba hakikaten siz nereye görürseniz oraya gidiyor yani. Buna artık iyice öğrenmiş oldum. Ha, evet. Tabii ki. Dışarıdan bakalım olaya ki. Tekrar dönebiliriz. iki kilometre ötedeyiz. Uçağı devirmenin de bir anlamı yok tabii, keskin dönüyorum diye. Sonuçta şu anda combat flaplarımız da açık vaziyette. Evet, burada olduğu için hızımız çok düşük sayılır. Maalesef diğer B yirmi dört bizden önce davrandı. Ama şurada bir pillbox daha olacak. Belki onu biz alırız. Tam kapısından içeriye, evet. Bir pil son, sanıyorum son pillbox bu. Tabii üç tane B yirmi dört olunca bu anlamda bu arada evet. Maalesef birazcık kuyruğumuz ağır hasara uğradı. Bu arada maalesef kuyruğu kaybettik. Flapları açalım ama bizi kurtaracak. Evet, kurtardı. Ama nereye kadar?
Adam utanmadan gunner'ımızı öldürdüğü için tabi normal şartlar altında maalesef öldük. Tabi bir sürü pillbox kaçırdığımız için çok fazla bir puan alamadık. Ama yine de stok bir B yirmi dört için kendimizi teselli edecek kadar bir şeyler aldık. Evet, bakıyoruz. Bizim takım oyunu kaybediyor <laughs> bariz bir şekilde. Elimizde zaten bir tane B yirmi dört kalmış. Biz de oyunun <clears throat> geri kalan kısmını onun gözlerinden izleyelim. Bakalım oynamasını bilenler nasıl oynuyorlar. Evet, onun da başı belada. Ama o bizden daha şanslı herhalde. Oo, maalesef of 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 of. Maalesef yangın çıktı motorunda. Umarım söner motorundaki yangın. Ama çok yana yattığına bakılırsa düşüyor. Evet, iki motor da gitti yanarak. Evet. Maalesef o da o da düştü. Hala havada üç dört tane uçak, bize ait dört tane uçak var ama Japonların durumuna bakılırsa Japonlar bu maçı aldılar. Bunu rahatça söyleyebiliriz. <laughs> Bu arada komik olan, ben burada koskoca bomber'ım beş tane yer hedefi vurabilmişim. Ki yine aslında diğer B yirmi dörtler için de rekor kırmışım. Ama F dört'ü gitsen on bir tane yer hedefi vur. <laughs> Hiçbir tane uçak vurama. Bu da enteresan. Biz de bombers diye geziniyoruz ortalıkta. <laughs> Ve üstelik daha da ilginci, bu arkadaş hala hayatta yaşıyor. Bakalım Jackie the Beaver. Önce player şeyine bakalım. Yüzmüş. Evet, buna şaşmamak lazım. Bizim gibi çömezler onun yanında. Bunları topladık. Neyse, oyunu onun gözlerinden izleyelim çünkü izlemeye değecek bir oyuncu var karşımızda. Her zaman insanın takımında level yüz oyuncu olmuyor. Sanırım <clears throat> ikmal yapmaya gidiyor şu anda.
Allied forces have captured a zone.
Evet, A'yı aldılar. Biz eğer ölmemiş olsaydık şimdi oraya gidip inip ikmal yapıyor olacaktık.
If we don't do something fast, the enemy will win.
Tabii bu arkadaş uçak gemisine inme konusunda <clears throat> iyi ise uçak gemisine inmek daha güvenli olacak onun için ama arkasında da bir M bir K var. O anlamda olay kötü. Onunki de açıkçası cesaret. Oo, kötü vurdu maalesef. Büyük şanssız. Yani o da işini bilen bir oyuncu oldu anlaşılıyor çünkü bir ateş ve işi bitirdi. Evet. Görünüşe bakılırsa başka, evet, bir oyuncu daha var. Arkadaş da üstte mi inmeye çalışıyor? Büyük bir ihtimalle ikmal yapacak. Evet. Burada taretini yer hedeflerini halletmeye çalışan bir arkadaş. Ve insan bu kadar uğraşıp da <clears throat> tarafı kaybedince de birazcık can sıkıcı oluyor ama <laughs> bugün bu event üçüncü oynayışım. Yani tamam, çok oynamadım, kabul ediyorum. üç oyun çok fazla bir şey denemez. Net bir şey söylemek için üç maç az ama üç maçın üçünde de Japonlara karşı kaybettik. Üstelik de diğer iki maçta tek B yirmi dört benken bunda en azından ama arkadaş ölmeden öldürdü. Ee, bu maçta üç tane B yirmi dört vardı. Ve başka bomberlar da vardı. Zaten A bölgesinde çabucak aldık ama sonuçta M bir K'lar pis uçaklar. Evet, bir tane bomba taşıyan Hellcat'imiz kalmış. Bakalım o neler yapacak.
The enemy is winning. We must counterattack.
<clears throat> Arkadaş altı bin metrede neler yapıyor bakalım. Evet, dalışa geçti. Bayağı hızlı bir şekilde iniyor aşağıya.
Evet, merakla izliyoruz. Hmm. Evet, where is the last one guys dediklerine göre bu arkadaş sonuncu olmalı. Bakalım, evet, başka uçağa geçmediğine göre bu arkadaştan başkası yok. Bu galiba <clears throat> düşman filosuna bomba atmaya mı gidiyor? Bu kadar açıkta başka bir şey olamaz diyeceğim ama geri döndü. Evet. Sanıyorum iki tane beş yüz librelik bomba taşıyor ve bunları da uçak gemisine atacağı benziyor. Zaten imleci olmadan da uçak gemisi dışında zor isabet ettirir. Büyük bir hedef olması lazım. Evet. Evet. İsabet. Evet, uçak gemisine isabet ettirmekle birlikte tabi uçak gemisine iki tane beş yüz librelik bomba sinek ısırığı gibi geldi. Hadi belki ben yanlış biliyorumdur. Onlar iki yüz e, biner libre olsa yine iki bin libre eder ki uçak gemisini iki bin libreyle de batıramazsınız. Yanlış hatırlamıyorsam uçak gemisi için en az üç bin libre gerek.
We need to put more pressure on the enemy. They're winning.
Bu arada adamlar çılgın gibi ateş ediyorlar A A'ları. E, o gemilerdeki ateş çok tehlikeli oluyor normalde. Hala güvende değil, her an vurulabilir. Evet. Evet, büyük adaya doğru kaçıyor. Evet, iki çarpı bin taşıyormuş, doğru. Evet, hedef uçak gemisini batırmak. O da bir taktik tabii. Uçak gemileri batarsa izlerini kaybettikleri için, ama bu arada vuruldu maalesef. Bıraktı gitti. Onu göremedik. Evet, son kalemiz de düştü maalesef. Yine her zamanki gibi yenilgiyle tamamladık oyunu. Evet, son olarak puan tablosuna bakıyor ve sizlere veda ediyorum. Evet, kaybedilmiş bu oyunda o ilk bomba yerimizi açtık bu arada. Onu da sizlerle birlikte paylaşayım. Buradan radyatöre devam edeceğim çünkü belki birazcık ısınma sorunuma çare olur.
Evet, gördüğünüz gibi yirmi üç bin gümüş altın kazandık. Fena sayılmaz. Çünkü bu uçağın maksimum zarar puanı on sekiz bin. Yani şu an free repair'lerdeyiz ama yine de kâr etmiş olacaktık. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere.